Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Şubat Pazar gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Trabzon-Fenerbahçe derbisi falan var. Daha da birçok güzel maçlar seçtik sizler için. Birkaç hatırlatma yapalım, ondan sonra maçlarımıza geçelim. Biliyorsunuz bizim bir Telegram grubumuz var. Oradan canlı tahminlerde bulunuyoruz. Canlı maç tahminleri veriyoruz. Buradan vermediğimiz kuponları veriyoruz. Dün güzel bir gün geçirmiştik cumartesi günü. yirmi üç tane canlı maçta ve oranları da gerçekten çok güzel. bir elli, bir altmış, iki sıfır oranlar bile vardı. yirmi üç tane canlı maçta on dokuz tane güzel bir tahmin yaparak getirdik. Ekstradan bir tane gün ortasında basketbol kuponu vermiştik. Onu getirdik. Buradan dün sizlere videoda, videonun sonunda e, alt liglerden bir kupon vermiştik. üç küsür oranlı. E, o da geldi. E, alanlara tebrikler. Kuponları buradan genelde paylaşmıyoruz. E, yani daha sağlıklı olsun diye ama bugün bir tane daha kupon vereceğim yine videonun sonunda. Yani güzel bir e, topluluğuz orada Telegram grubunda. Sizleri de bekleriz aramıza. Açıklama kısmına ve yorumlar kısmına e, Telegram grubumuzun giriş linkini bırakıyoruz. E, güzel bir birliktelik sağlıyoruz. Canlı tahminler, kasa katlama, her şeyi güzel bir şekilde yapıyoruz. E, kuponlarımızı da paylaşıyoruz. E, bugün de dediğim gibi yine bir kupon vereceğiz sizlere. E, buradaki seçtiğimiz maçların dışında alt liglerden. Ondan sonrasında da videoyu sonlandıracağız. E, sizlerden küçük bir ricam olacak. E, yani videomuzu izlerken bir de beğeni tuşuna tıklarsanız, video bittikten sonra da bir de yorum yaparsanız eğer e, bizleri mutlu edersiniz. Kanalımıza da bu abone değilseniz abone olup e, bizleri daha da büyük yerlere getirebilirsiniz diye düşünüyorum hep birlikte. E, o zaman ilk maçımıza geçelim. Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması. E, Trabzonspor Abdullah Avcı'dan sonra çok güzel bir çıkış yakaladı. Özellikle de seri galibiyetler almaya başladıktan sonra tek yenilgisi Abdullah Avcı'nın Galatasaray karşılaşması. Kendi evinde iki sıfır bir mağlubiyet almıştı. Fenerbahçe'de ise kötü bir gidişat var. Geçtiğimiz hafta Göztepe'ye karşı kaybetti. Yani kaybetmesinin yanında hırs yoktu sahada. Yani Galatasaray'da kazanmışken şimdi bu iki takımın da, yani Galatasaray Beşiktaş kazandı üst sıralarda. Bu iki takımın da bu maça farklı motive olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de kötü bir gidişat var gerçekten. Hani e, ruhsuzluk var. Çünkü yoksa çok kaliteli e, oyuncular var elinde Fenerbahçe'nin. E, yalnız ben bu maçta şöyle bir şey bekliyorum. E, maçın karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Korner olarak da, yani korner bahisi alan arkadaşlar için de söylüyorum. sekiz buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Bol korner çıkacağını düşünüyorum. Maçın da beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Ee, yani ana bahisim karşılıklı gol var ve e, değerlendirmek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. sekiz buçuk korner üstünde değerlendirebilirler. E, bu iki takım da güzel bir maç olacaktır diye bekliyorum. Trabzon'da e, keyifli bir maç olacaktır. Çünkü Fenerbahçe e, yani puan farkını açtırmamak isteyecektir. E, o direnci koymak zorunda sahaya. Trabzonspor'da zaten biliyoruz. Zaten e, güzel kaliteli bir kadrosu var. Eksiği de Marlon var. Onun da açığını kapatacaktır.
Abdullah Avcı'nın elinde gençlerle de özellikle de e, güzel bir kadrosu var. E, güzel bir maç çıkacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer maçımız İngiltere'den e, Crystal Palace Fulham karşılaşması. Yani ben bu maçı pek fazla girmenizi tavsiye etmiyorum ama e, hemen kısa bir değinip geçeceğim. Burada Fulham e, galibiyeti bekliyorum. E, Crystal Palace'ın çok eksikleri var. E, oyuncu olarak Zaha falan yok. E, Tom Cairney de e, Fulham cephesinde eksik olan e, isim. Ama maç sonucu ikiye gideceğini düşünüyorum. Gol bahisi olarak da yine iki buçuk üste taşınma ihtimali var maçın. Ama pek fazla e, değinmemenizi isterim bu maça. E, bir diğer maç e, Tottenham Burnley karşılaşması. E, bu maçta da en çok golün ikinci yarıda olacağını düşünüyorum ama e, dokuz buçuk korner üstü de gideceğini düşünüyorum maçın. Hani dokuz buçuk korner üstü alınabilir. E, denemek isteyen arkadaşlarımız alabilirler bu korner bahisinde. En çok golün ikinci yarıda olacağını düşünüyorum. Çünkü Burnley e, ilk başta kapanacaktır. E, Tottenham'da biraz açmakta zorlanıyor kapalı savunmaları. O yüzden en çok golün ikinci yarıda olacağı bana daha mantıklı geliyor bu karşılaşmada. Bir diğer maçımız derbi. E, Chelsea Manchester United karşılaşması. Yani burada da rahatlıkla korner çıkacağını düşünüyorum. sekiz buçuk üst korner, dokuz buçuk üst kornere de gidebilir maç. E, Manchester United'ın önemli eksikleri var. Chelsea Tuchel'den sonra iyi toparladı. E, yani önemli bir de galibiyet aldı Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid deplasmanında. E, hatta kasa katlama e, maçımızda da vardı e, Chelsea Atletico Madrid karşılaşmasında, bizi yanıltmamıştı. E, maçın da gollü geçeceğini düşünüyorum. iki buçuk üste gitme ihtimali var diye düşünüyorum. E, güzel bir maç olacaktır. E, yani izlemesi keyifli olacaktır. Zaten özellikle de Chelsea Manchester United karşılaşması e, karşılaşmaları birbirlerinin arasında keyifli geçiyor. Bu maçta o maçlardan bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer maç e, Sheffield United e, Liverpool karşılaşması. Liverpool e, Şampiyonlar Ligi'nde iki sıfır kazansa da e, Leipzig deplasmanında, yani burada dört haftadır e, kendi liginde mağlup oluyor. Yani şampiyonluğu geçtik. Geçen seneki Liverpool'dan bahsetmiyoruz. Ee, çok farklı bir Liverpool var karşımızda. Yani ne yapacağı belli olmuyor. Bir zamanların Dortmund'u gibi. Ee, yani dört hafta üst üste Liverpool Premier Lig'de kaybedilecek dense, yani son üç dört sezonda e, böyle bir şeyin olması imkansız gözüyle bakılırdı. Ama bu maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. Ee, yani iki buçuk üstünün alınabileceğini düşünüyorum. Sheffield'ın da gol atma ihtimalini göz önünde bulunmak isteyen arkadaşlarımız karşı gol varı da değerlendirebilirler bu maçta. Çünkü Liverpool'un e, defans hattında önemli hatalar çıkıyor gerçekten de. Özellikle de kalecisi Alisson e, büyük hatalar yapmaya meyilli bir kaleci olma noktasına geldi. Bir diğer maçımız e, İspanya'dan Cadiz e, Betis karşılaşması. Yani Betis Avrupa Ligi'ne zorlayan, o potayı zorlayan bir takım. E, yani Nebil Fekir yok burada bakıldığı zaman e, Betis e, cephesinde. Ama Betis'in ben bu maçı alacağını düşünüyorum. Maç sonucu değerlendirmek isteyen arkadaşlar bir yetmiş beş bir seksen gibi bir oranı vardı. Almak isteyenler e, maç sonucu ikiyi değerlendirebilirler.
Cadiz'i yenmesi lazım ki o potaya girsin, o potadan uzaklaşmasın Betis'in. Öyle bir galibiyet bekliyorum Real Betis cephesinden. Ee, İspanya'dan yine bir diğer maçımız Villarreal Atletico Madrid karşılaşması. Atletico Madrid Chelsea'ye kaybetti kendi evinde. Yani aslında kendi evinde oynamadılar maçı ama Chelsea'ye kaybetti e, iki ayaklı maçın. Şimdi İngiltere'ye gidecekler. bir sıfırlık rövanşı oynayacaklar. E, bu maçta da önemli eksikleri olma ihtimali var. Yani Felix, Carrasco gibi. Villarreal karşılaşmasında da Villarreal de Avrupa Ligi'nden geldi. Yani ve tur atlayarak geldi. Ben bu maçta şöyle bir bahis aldım. Deplasman gol yemez hayır bir kırk iki gibi bir oranı vardı. Almak isteyenler bu tarz bir bahisi alabilirler, değerlendirebilirler. Çünkü son iki haftadır da liginde, kendi liginde Atletico Madrid Levante'ye karşı mağlup oluyor biliyorsunuz. Yani bir tanesinde kazanamadı, deplasmanda gitti. Bir tanesinde de kendi evinde kazanamadı. Yenildi ardı ardına iki hafta üst üste. Yani bu maçta Villarreal'in gol bulacağını düşünüyorum. Böyle bir bahis aldım ben. Almanya'dan Union Berlin Hoffenheim karşılaşması var. Hoffenheim de yine Avrupa'da e, yani aslında tüm dünyayı şok eden, e, biz iddaa seferleri, iddaa severleri şok eden bir e, şey almıştı, sonuç almıştı. Yani deplasmanda üç sıfır öne geçip üç üç olmuştu karşılaşma, Hoffenheim karşılaşması. Kendi evinde de Molde'ye karşı iki sıfır kaybederek Avrupa Ligi'ne veda etti, ayrıldı Avrupa Ligi'nden. Union Berlin'de de önemli eksikler var. Ee, ama bu maçın ben iki buçuk bol gollü geçeceğini düşünüyorum. iki buçuk üst karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız bu gol bahisini değerlendirebilirler. Ee, bir diğer maçımız İtalya'dan e, Sampdoria e, Atalanta karşılaşması. Sampdoria iyi bir takım kendi evinde. Atalanta Real Madrid karşısında on kişi kaldıktan sonra e, çok zorlandı. Çok efor sarf etti. Yoruldu, yorgun bir Atalanta var karşımızda. Ve Duvan Zapata ve e, yani Hateboer yok de, defans hattında. E, Forvet'te Duvan Zapata yok. Yani bu maç e, Atalanta için zorlu olacaktır. Zorlu bir maç olacaktır. Taraf bahisinden daha çok bir elli gibi bir oranı vardı. E, yani ben bu maçta üç buçuk alt bekliyorum. E, alt bahislerini seven, değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız da bu maçın üç buçuk altını alabilirler. Yani Sampdoria e, zorlu bir rakip. Atalanta'yı zorlayacaktır. Zaten yorgun bir Atalanta var işin içinde. Bir diğer maçımız Inter Genoa karşılaşması var. E, bu maçta da kornere yönelebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani korner çıkacaktır bu maçta da. İki takım da seviyor korner kullanmayı. E, Inter'in de kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü tek hedefi lig kaldı. Yani bu sene de inşallah şampiyon olacaktır. Juventus'un önünü kesecektir. Artık farklı bir şey çıksın İtalya'dan. E, bir ve üst bahisinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir buçuk üst, iki buçuk üst o tarz bahisleri de değerlendirebilirsiniz. Inter'in kazanacağını düşünüyorum ben. E, korner bahisini de cepte bulundurarak değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler bu maçta.
Bir diğer maçımız Roma-Milan karşılaşması. E, Milan'da kötü bir gidişat var. E, zaten yani Avrupa Ligi'nde zorla tur atladılar. iki iki deplasmanda berabere kalıp bir bir kendi evinde berabere kaldı. E, Roma'da da aslında güzel bir futbol oynanıyor ama bazı önemli eksikler var Roma tarafında. E, ya bu maça Telegram grubumuzdan daha ayrıyeten de, e, değiniriz. Yani kadrolar açıldıktan sonra. Çünkü kadrolar çok önemli maç için. Ama ben burada e, bir Roma galibiyeti bekliyorum. E, dediğim gibi e, bunu Telegram grubumuzdan daha iyi değerlendiririz kadrolar açıldıktan sonra. Bugünlük bu kadardı maç tahminlerimiz. Bunlar e, bu maçların arasından siz kendiniz e, kupon çıkartıp oynayabilirsiniz. Örneğin dün gibi. Yani dün de birçok arkadaşımız verdiğimiz maçların arasından kupon çıkartıp oynayıp başarılı sonuçlar elde etmiştik. E, gelelim vereceğim kupona. E, bu kupon da iki elli iki altmış arasında değişiyor e, oranı. E, Avusturya Ligi'nden Rapid Wien e, Liefering maçı var arkadaşlar. Ben bunun maç sonucu iki olacağını düşünüyorum. E, İngiltere Alt Ligi'nden e, Wycombe e, Norwich karşılaşması var. Bu maçın da maç sonucu iki olacağını düşünüyorum. Taraf bahisi kuponu veriyorum. E, bir diğer maçımız da Nijerya'dan, Nijerya Ligi'nden e, Kwara e, Warri karşılaşması. Bunun da maç sonucu bir olacağını düşünüyorum. E, zaten kuponu bırakacağım buraya. Yani iki elli gibi bir oranı var. E, değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız dün de vermiştik üç küsur oranını. Onu getirdik. İnşallah umarım bu da gelir. iki elli gibi bir oran, değerlendirmek isteyen arkadaşlar e, bunu da alabilirler. Bu kuponu da değerlendirebilirler. E, dediğim gibi arkadaşlar, pazar gününün maç tahminleri bu şekildeydi. E, bizi desteklemeyi unutmayın. E, yani videomuzu beğenip yorumlar yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına ve yorumlar kısmına e, Telegram grubumuzun linkini bırakıyoruz. Oradan da canlı tahminlerden e, ve buradan vermediğimiz kuponlardan, maçlardan faydalanmak istiyorsanız katılabilirsiniz aramıza. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. İnşallah bol kazançlı bir gün olur yine.